Bu Gridless Mascara Vinyl, yani şöyle bir tane rimelimiz var. Zaten arkadaşım İpek'i tanıyorsunuz.
Merhaba.
Şöyle bir tane rimelimiz var. Bunun fiyatı 3,5 olması gerekiyor, evet. Şu 1,5 liraya aldığımız göz kalemi. Arkasına gidiyor bu. O yüzden pek düzgün değil. İşte şöyle de bir ucu var. Bitirelim. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın.